Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yepyeni sağlık uygulaması Adımla Manisa'yı hemen yükle. Her gün on bin adım at, Nuobeko'dan kahveni kap. Aylık sıralamada
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşları sağlıklı yaşama teşvik etmek ve hareketliliği arttırmak amacıyla hayata geçirdiği Adımla Manisa mobil uygulaması vatandaşlara tanıtıldı.
Adımla Manisa ile harekete geç.
Avrupa Hareketlilik Haftası'nın ve Adımla Manisa projemizin şehrimize ve tüm hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Avrupa Hareketlilik Haftası etkinlikleri kapsamında Atatürk Kent Parkı'nda sağlıklı bir gelecek için ilk adımı birlikte atalım sloganıyla gerçekleşen buluşma, vatandaşların yoğun ilgisiyle renkli görüntülere sahne oldu. Hem Avrupa Hareketlilik Haftası'nın coşkusunu yaşamak hem de Adımla Manisa uygulamasını tanıtmak için bir araya geldiklerini belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu şöyle konuştu.
on altı yirmi iki Eylül tarihleri arasında kutlanan Avrupa Hareketlilik Haftası, sürdürülebilir kentsel ulaşımı teşvik eden küresel bir farkındalık kampanyası. Avrupa Komisyonu'nun iki bin iki yılından bu yana yürüttüğü bu önemli kampanya, şehirlerimizi daha iyi yaşanabilir kılmak, karbon salınımını azaltmak, trafik yoğunluğunu, gürültü kirliliğini en aza indirmek amacıyla toplu taşıma, yaya, bisikletli ulaşım gibi çevre dostu ulaşım yöntemlerini desteklemektir. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak Avrupa Hareketlilik Haftası olan inancımızı bu harekete verdiğimiz önemli çalışmalarımızı yürütmeye devam ediyoruz. Bu yılda herkes için hareketlilik temasıyla yola çıkarak ulaşım olanaklarının herkes için erişilebilir, ekonomik, güvenli ve sürdürülebilir olmasını hedefliyoruz. Ulaşım fakirlerinin önüne geçerek tüm vatandaşlarımıza hareketlilik hakkını güçlendirmeyi amaçlıyoruz. Avrupa Hareketlilik Haftası'nın başlangıç gününde sizleri Adımla Manisa projemizle tanıştırmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu projeyi halkımızın daha aktif bir yaşam sürdürmeye teşvik etmek ve yürümeyi bir alışkanlık haline getirmek amacıyla hayata geçirdik. Adımla Manisa uygulamasıyla attığımız her adım hem sağlığımız için bir yatırım olacak hem de çeşitli ödüller kazanmamızı sağlayacak. Kahve ikramlarından kitaplara, basketbol maç biletlerinden yüzme kurslarına, gençlik merkezindeki kurslara kadar pek çok sürpriz sizleri bekliyor olacak. Üstelik en çok adım atan ilk üç hemşehrimize verecek olan elektrikli bisiklet hediyelerimiz de bu heyecanı daha da arttıracak. Bu projemizle hem bireysel sağlığımızı iyileştirmeyi hem de şehrimizin genelinde daha sağlıklı, hareketli bir yaşam kültürünü yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Adımla Manisa sadece bir mobil uygulama değil, aynı zamanda Manisa'da yeni bir yaşam tarzının başlangıcı olduğuna inanıyorum. Bizler de Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak attığımız her adımı sürdürülebilir bir Manisa vizyonuyla planlıyoruz. Yeşil alanlarımızı arttıran, toplu taşımada çevre dostu yatırımları büyüten, yenilenebilir enerjiye yönelen ve karbon ayak izimizi azaltan projelerimizle geleceğe nefes olan bir şehir inşa etmek için çalışıyoruz. Adımla Manisa'da bu vizyon bir parçası olarak hayata geçirdiğimiz bir projedir.
Bu güzel projenin hayata geçmesinde emeği geçen Bilgi İşlem Daire Başkanlığımıza, tüm çalışma arkadaşlarıma, Manisalı hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Avrupa Hareketlilik Haftası'nın ve Adımla Manisa projemizin şehrimize ve tüm hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Adımla Manisa projesinin tanıtım konuşması sonrasında Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu ve beraberindeki protokol üyeleri Atatürk Kent Parkı içinde yürüyüş yaptı. Ödül kazanmak için yeterli olan on bin adımı tamamlayan Başkan Dutlulu, Niobe'nin kahve aracından ücretsiz kahvesini almaya hak kazandı.
Kahve içmeye geldim ben. Bedava kahve veriyormuş on bin adım atana.
Ee, sıcak sütlü filtre, normal filtre, soğuk. Nasıl tercih edersin başkanım?
Espresso alayım yeter, sıcak.
Tabii ki abi.
Kahvesini alan Başkan Dutlulu tüm Manisalıları hareket etmeye ve adım atmaya davet etti.
Hangisini istersiniz? Soğuk, soğuk sıcak da var.